Günümüzde çocukları ve gençleri İslam'ın inanç, ahlak ve ibadetlerinden uzaklaştıracak o kadar çok etken el ele vermiş çalışıyor ki, bir yandan sosyal medyada İslam'a karşı insanların kafasına şüphe tohumları eken, İslam'ın kutsallarıyla alay eden, dini altyapısı olmayanları kolayca avlayabilecek olan siteler. Hem öyle siteler ki İslam'ın her şeyine saldırıyor. Madem İslam Allah'ın dini, İslam'da niye şu var, niye bu var, niye şu yok? Diğer yanda görsel medyanın büyük bir bölümünde ahlaka aykırı bir sürü filmler, diziler, programlar, gayri meşri birliktelikleri özendiren görüntüler, söylemler, akıllı cep telefonları, tabletler, dizüstü bilgisayarlar. Bunlar, kulağının içine bağırarak bir şey söyleseniz de sizi duymayacak, duysa da telefondan başını kaldırıp oralı olmayacak nesiller yetiştiriyor. İslam'ın sesini kısmak üzere birleşmiş şer güçler, gençlerimize altından kalkamayacakları bir yığın soru, sorun, kuşku pompalıyor. Bütün bu sorular karşısında kafasında şimşekler çakan çocuklar ve gençler bu niçinlere, nedenlere cevap aramak için en yakınlarından işe başlıyorlar. Ama en yakınında olanlar olarak bizler o kadar meşgulüz ki, çocuklarımızın soru ve sorunları ile ya ilgilenmiyor ya da ilgilensek de cevabını bilmediğimiz bu sorular karşısında topu taca atarak, bunlar saçma sorular, bu soruları kafandan sil gibi geçiştirmeler yapıyoruz veya da sordukları için kızıyoruz. Peki biz böyle yapınca onların akıllarındaki sorular ortadan kalkıyor mu? Bazen de çocuklarımızın kucağına bir takım kitaplar yağarak, al bunları oku, aradığın soruların cevabı burada var, diyerek kolaycılığa kaçıyoruz. Hani bir söz var ya, bilgililer ilgisiz, ilgililer de bilgisiz, diye. Durumumuz çoğu zaman işte böyle. Peki ne yapmamız lazım? Bizde Hazreti Nuh gibi yanan bir yürek olması lazım. Kafirler tarafından kandırılan yavrusunu onların elinden kurtarmak, tufana kaptırmamak için çırpınan Hazreti Nuh gibi. Sonunda başarının olup olmaması önemli değil. Önemli olan o dertli yürek. Bizde Hazreti Lokman gibi babacan bir tavır olması lazım. Çocuğumuzu karşımıza oturtarak aklının ermeye başladığı andan itibaren ona imanı, ibadeti ve ahlakı anlatalım. Çocukları ile güzelce ilgilenenleri tenzih ederek söylemeliyim ki çoğumuz, işimizi gücümüzü, başka şeylerimizi bahane ederek çocuklarımızı ihmal ediyoruz. Çocuğumuz, ben açım, dediğinde kalkıp yemek vermeyi ihmal etmiyoruz. Ama ruhunun açlığını bize her haliyle belli ettiğinde o açlığı gidermek için kılımızı bile kıpırdatmıyoruz. Çocuğumuz hasta olduğunda doktora götürmeyi, ilaç vermeyi, tedavi etmeyi ihmal etmiyoruz. Ama ruhları hasta olduğunu her haliyle belli ederken bu hastalığı kale almıyoruz. Elbette biz ne kadar ilgilensek de hidayet bizim elimizde değil. Bizim ilgimize, alakamıza rağmen Allah korusun elimizden kayanlar olabilir.
Nitekim Hazreti Nuh da oğluyla ilgilendiği halde oğlu elinden kaydı gitti. Kafirlerden oldu. Şeytanın ordusuna nefer, cehenneme odun oldu. Ama ya ilgilenmeseydi? Bunun vicdan azabını ömür boyu hissetmeyecek miydi? Vakit, Allah Resulü'nün şu sözünü kuşanma vakti. Hepiniz çobansınız ve hepiniz güttüğünüzden sorumlusunuz. Devlet başkanı bir çobandır ve idaresindekilerden sorumludur. Kişi ailesinin çobanıdır ve güttüğünden sorumludur. Kadın kocasının, evinin çobanıdır ve güttüğünden sorumludur. Hizmetçi, hizmet ettiği kimsenin malı üzerinde çobandır ve ondan sorumludur. Hasılı hepiniz çobansınız ve hepiniz güttüğünüzden sorumlusunuz. Evet, sorumlular sorumluluğunu yerine getirdikçe sorumlular azalacaktır. Rabbimiz sorumluluğumuzu idrak edip gereğini hakkıyla yerine getirmeyi cümlemize nasip eylesin.